Arkadaşlar, e, Regal marka bulaşık makinamız bozulmuş. Hanım e, düğmeye bastığımda diyor e, makine çalışmıyor dedi. E, düğmesi buradaydı. Şimdi ben bunu söktüm. Düğmeye elektrik geliyor arkadaşlar. Yalnız e, burada ufak bir sıkıntı olmuş. Ölçü aletiyle ölçtüm. E, anahtarda bir geçirme problemi vardı. Zaten içini görüyorsunuz. E, buraya bir plastik erimiş gibi olmuş. Arada bir yalıtkan malzeme meydana getirmiş. Yani temas e, problemi vardı. E, bu da makinamızın beyni. Bunda da e, şurasında ufak bir problem var gibi. Burada sanki lehim düşmüş. Buraya bir lehim yapacağım. E, tam olarak arızanın ne olduğundan emin değilim. E, şimdi şu anahtarı e, temizleyip tekrardan yerine takacağım. Buradaki lehimi de tazeleyeceğim. Ondan sonra makinenin çalışıp çalışmadığına tekrar bakacağım. Arkadaşlar evet, e, sorunumuz e, düğmenin içindeymiş. İçindeki kontakları temizledim. Yeniden yerine taktım. E, makinamız çalışır hale geldi. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar düğmemize basıyoruz. Makinamız çalıştı. Bastık, söndü. Yani ufak bir arıza arkadaşlar. Yani çok basit bir şey. Sadece şu düğmenin içindeki kontaklarda ısınmadan kaynaklı e, bir erime olayı gerçekleşmiş. Kontaklar arasında bir temassızlık vardı. Onu temizledik. Arızamızı giderdik. Bunun için eğer bir usta çağırmış olsaydık bize e, beyin yandı diyeceklerdi. En az bir buçuk milyar e, bin beş yüz lira bir paramızı alacaklardı. Yani böyle şeyleri kendinizde, evinizde halledebilirsiniz.